Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir kahvaltılık tarifim var. Hemen yapımına geçelim. 2 adet orta boy, 1 tane büyük boy patatesim var. Siz bunun yerine 4 tane de orta boylarda patates kullanabilirsiniz. Patateslerimi rendenin büyük gözünde rendeliyorum. Rendelemiş olduğum patatesleri mutlaka elimle sıkıp suyunu sıkıyorum ve diğer kabıma alıyorum. Çok lezzetli bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yarın da pazar, mutlaka deneyin ve yapın. Bir tutam maydanoz ekliyorum. Taze soğan da ekleyebilirsiniz. Evde kalmadığı için ben sadece maydanoz ekledim. Maydanozlarımı küçük küçük doğruyorum ve patateslerimin üzerine koyuyorum. Az kalorili şahane bir tarif. Üzerine 50 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. İstediğiniz her türlü peynir kullanabilirsiniz. 2 tane yumurta kırıyorum. Bu tarifimi tavada da yapabilirsiniz ama ben tost makinesinde yapacağım. Çok daha güzel oluyor. 1 çay kaşığı tuz, biraz karabiber, 1 çay kaşığı da reyhan ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeler homojen bir şekilde karıştırmaya başlıyorum. Elinizle de karıştırabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Bakın malzemelerimiz sadece bu kadar ama lezzeti muazzam. Tost makinemi orta dereceye ayarladım. En yüksek derecede değil. Benimki 4 kademeden oluşuyor. Ben ikinci dereceye ayarladım. Yağlı kağıt seriyorum ve yağlı kağıdın her tarafına eşit bir şekilde harcımı yayıyorum. Pişmesi biraz uzun sürüyor. 25-30 dakika kadar. Az ısıda pişirdiğimiz için. Yüksek ısıda pişirirsek üst tarafı hemen yanar, iç kısmı pişmez. O yüzden orta derecede pişiriyorum ben. Daha sonra kızarmaya başlayınca yüksek ısıda pişiriyorum. Evet, şimdi bakın yaydım. Üzerini de kapatıyorum. Tost makinemi de kapatıp kendi kendine yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Arada açıp bakabilirsiniz.
Bakın, kaşarlarım erimiş, artık birbirlerine bağlanmışlar. Şimdi kızarmasını bekleyelim. 25 dakikanın sonunda bakın artık kızarmaya başlamıştı. Şimdi yüksek ısıya alıyorum ve pişiriyorum. İşte patates tostum hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklamalar bölümünde detaylı tarifi yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde 8 parçaya bölüyorum. Hiçbir şekilde dağılma yapmayan şahane bir tarif. Bu güzel lezzeti mutlaka sizler de deneyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.